E, Dilanlı Baranlı sahneler ayrı değerli benim için.
Olacağız.
Ama benim fikrim şu. Şu yorumu yapmak istiyorum.
Hı hı.
E, hikayenin bitmesi gerektiği yerde bitiyor dizi aslında.
Evet.
Gibi falan.
Peki mutlu bir son bekleyecek miyiz? O veya ama bu bir sürpriz olacak bize, değil mi?
Sürpriz.
<laughs> Tamam.
Sürpriz.
Farklı ve güzel bir son olacak. Şu an henüz son bölümler hala yazılmadı ama fikirlerimiz var ama hala yazılmadı. Ama konuşulanlar çok güzel.
Ele falou que que vai ser um, um final surpresa, vai ser um final muito diferente. Eu perguntei se
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den katıldığı program, programdan yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.